Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bir gökkuşağı deneyi yapacağız. Önce malzemeleri sayalım. Su, şeker, bardak. Bunlara saydığımız kadar su dol, şeker dolduracağız. Bir tane şırınga, fırça temizlemek için su, bir tane fırça, sulu boya.
Tamam.
Uzun bardak.
Tamam. Hadi başla.
Şimdi
Şekeri şöyle önüne doğru al istersen. Daha rahat dökersin. Buradan başla. Bir yazan bardağa bir kaşık şeker. İki yazan bardağa iki kaşık şeker. Tamam. Üç yazan bardağa üç kaşık şeker. Dikkatli ol Ali'cim. Çok hızlı olmana gerek yok.
üç oldu mu?
Yok, iki oldu. Tamam. Şimdi dört kaşık. Ali'cim dikkatli olur musun?
Tamam.
Biraz yavaş ol. Acele etmene gerek yok. İki. Üç. Bence ona bir bakayım. Üç ile dördü sanki eşit doldurdu. Evet, bence dört numaralı bardağı biraz daha koymalısın. Biraz, çok değil. Biraz. Hı, birazcık. <laughs>
Güzel.
Tamam.
Şimdi her birine on altı litre su koyacağız.
Doğru ayarladın mı? Göster bakalım. Evet. Evet. Hı, bakayım. Hı hı. Hı hı.
Bu tam olmamış, bir tane daha.
Yo yo hayır, yeterli.
Ama anne bak.
Ama öyle olması gerekiyor Ali'cim. Biraz daha koyarsan yoğunluğunu azaltırsın ve hayır, deneyin işe yaramaz Ali'cim.
Al. Şu kadar. Dur bakayım azıcık.
Eğer suyun yoğunluğunu azaltırsan deneyin işe yaramaz Ali'cim, değil mi?
Şimdi sulu boyamızı yapıyoruz.
Karıştıralım önce güzelce. Hayır, önce güzelce karıştıracaksın şekerli suları Ali'cim.
Evet.
<laughs> Unuttun mu deneyi? Çok iyi karıştırman gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi iyice karıştırdık. Şimdi renklendireceğiz. İlk önce biraz koyu kırmızı katacağım. Çünkü açık kırmızı da çok iyi olmuyor. Koyu kırmızı da açık kırmızı gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz daha karıştıralım. Biraz daha karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi iyice boya kattık buna. Şimdi öbür rengimize geçiyoruz. Önce şuradan bir temizleyelim. Şimdi koyu, ma koyu maviye geçiyoruz. Evet arkadaşlar. İyice buna da boya kattık. Şimdi öbür rengimize geçiyoruz. Öbür rengimiz de sarı olacak. Evet arkadaşlar, bunu da iyice boya kattık. Şimdi sonuncu rengimize geçiyoruz. Sonuncu rengimiz de yeşil. Koyu yeşil yapacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, üçüncü rengimizi de bitirdik. Şimdi gökkuşağımızı yapacağız.
No, no, no. Aliş hayır. Dörtten başlıyorsun. Heh, karıştırdın.
Karıştırdık.
Biraz zor değil mi çekmek?
Evet. Aslında biraz değil, çok zor olur.
Arkadaşlar buna doldurduk. Şimdi
Ali'cim yavaş sık olur mu? Çok hızlı sıkma öyle.
evet arkadaşlar. Şimdi boyamızı sıktık ona. Şimdi mavi rengi alacağız.
Ali'cim çok yavaş sık olur mu?
Mavi renk biraz biraz.
Çok yavaş ve bardağa değdirerek sık. Evet. Evet. Evet, karışmadı renkler birbirine, görüyor musunuz? Wow. Kenarına değdirerek ve yavaşça sık yine. Evet. Üçüncü rengimize geçelim.
Şimdi buna biraz su tutalım.
Su tutmana gerek yok aslında artık ona. Hadi bakalım.
Bu biraz daha kolay olacak.
Hı, hepsini sıkmana gerek yok Ali'cim. Yavaş, yavaş, yavaş. Çok hızlı değil. Yavaş. Kenara değdirerek Ali'cim. Yavaş. Evet, sarı da karışmadı. Wow.
Hmm.
Gerçek bir gökkuşağına benzedi değil mi Ali'cim? Ve sonra ama hızlı sıktığın için Ali'cim, yavaş sıksan daha da evet.
Hızlı tutmuyorum.
Evet. Wow. İşte gökkuşağımız.
Hazır. Videomuz, evet videomuz bitti.
Güzel oldu değil mi Ali'cim?
Yarınki videomu merak ediyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.